Cihan bilir biz kimiz. Damgamızı taşıyor asırlar ve devirler.
Yavuz Çıkarma Plajı'ndan atletlerimiz tarafından getirilen bayraklarımızın Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulması.
20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramınızı ve mübarek Kurban Bayramınızı kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramımız kutlu olsun. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Kalın sağlıcakla diyor, sizleri selamlıyorum.
Şanlı ordumun Kıbrıs'ta bir zaferi var.
Onur ve şeref timsali olan sancaklarımızın ayakta selamlanmalarını arz ederim.
Andınız andımızdır. Yaşatacağız bu eseri. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri.
Ben Türk komandosuyum. Denizde ve çölde.
Her zaman ve her yerde.
Komando!
Kahraman ve vefakar polisim.
Her biri milletine çare, mücahide derman.
Sönmedikçe Kıbrıs'ta Türkiye ait konacak. Her gün daha da güzel, aydın günler doğacak.
Hür yaşamak bize atadan miras. Bilinsin ki hiçbir güç Türkiye zincir vuramaz.
Şahlan artık ey deniz, şanlı dostlar geliyor.
Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nın motorlu birlikleri tören alanına girmektedir.
El sallıyor uçarcasına, yıldırımlar geçiyor.
Yürekleri iman dolu, askerlerim geçiyor.
Zaferlerin tarihini gülleleriyle göklere yazan karma topçu birlikleri tören alanına girmektedir.
Milli savaşın bilin ki bizler tarihini güllelerimizle yazdık. Tufanlar kudursa hep denizler, sinmez bu vatana düşman artık.
Muharebe meydanlarının yıldırımı, kasırgası seli, 14. Zırhlı Tugay ve Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alay Komutanlığı'na ait zırhlı birlikler tören alanına girmektedir.
Yürüyen birer dağız, coşkun seliz, tufanız, kükreyen arslanlarız, deviz, ateşiz, kanız.
Savaşta, depremde, yangında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının her zaman yanında olan Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı araçları tören alanına girmektedir.
Vatandaş onu arar varsa eğer ihtiyacı. İlgilidir, bilgilidir, hep hazır çalışanı. Layık olmak için çarpar bu yüreği, bu canı.